Menemenli Mehmed Reis, on altıncı yüzyılın sonlarında Osmanlı denizciliği içinde adı geçen, Menemen kökenli bir denizci ve haritacıdır. Hayatı hakkında ayrıntılı bilgiler günümüze ulaşmamış olsa da, kendisine ait olan Portolan haritası, onun denizcilik alanındaki önemini ortaya koymaktadır. Portolanlar, dönemin kaptanları için hazırlanan, kıyı çizgilerini, limanları ve seyir rotalarını gösteren son derece işlevsel deniz haritalarıydı. Menemenli Mehmed Reis'in hazırladığı bu portolan, Osmanlı denizcilik bilgisinin yalnızca Avrupa'dan kopyalanmadığını, özgün bir birikime dayandığını göstermesi açısından dikkat çekicidir. Bu portolanın bilinen tek orijinal nüshası bugün İtalya'nın Venedik kentinde, Museo Correr'de muhafaza edilmektedir. Bu durum, Menemenli bir denizcinin eserinin yüzyıllar sonra bile uluslararası öneme sahip olduğunu gösterir. Menemenli Mehmed Reis, ardında çok sayıda belge bırakmamış olsa da, tek bir haritayla Osmanlı denizcilik tarihine kalıcı bir iz bırakmıştır.